İyi mesailer diliyorum, sağlık diliyorum sizlere. Ekonomi deyince benim aklıma kural ve kaide gelir. Kaidesiz ve kuralsız ekonomi olmaz. Ben bugünlerde Türkiye ekonomisinde yaşananları şuna benzettim. Bir araba düşünün. Bir süratle seyrediyor. Önünde bir duvar var. Duvara toslamak üzereyken, duvara toslayıp belki kısmen hafif hasarla atlatacağı bir kazayı direksiyonu kırmak suretiyle kaptanın arabayı uçuruma fırlattığı bir manzara olarak görüyorum. Türkiye ekonomisi şu anda duvara çarpmaktansa derin bir uçuruma direksiyon kırmıştır. Allah Türkiye'yi korusun diyorum. Maalesef tabloyu hiç de iç açıcı görmüyoruz. Hiç kimse de görmüyor. Bunun tabii birçok sebebi var ama en başında hiç şüphesiz devletin, devleti yönetenlerin liyakattan, adaletten ve ahlaktan uzaklaşmaları olarak değerlendirmek de mümkün. 3 hafta önce burada şöyle söylediğimi hatırlıyorum. Koca Akif yaşasaydı ne derdi demiştim ve Akif yaşasaydı bir inat uğruna Ya Rab koca devlet batıyor derdi diye söylemiştim. Halen tablo aynı. Devlet, millet 84 milyon büyük ve ağır bir bedel ödemeye zorlanıyor. Ne uğruna? Beyefendinin inadı uğruna. İktisat kurallarında vardır. İlk günah diye nitelendirilen dövizle borçlanma meselesi Türkiye'de zaten, bırakın son yaşadıklarımızı, sadece 2021 yılında dövizle borçlanan koca devletin kur farkından zararı 1 trilyonu aştı. 1 trilyon nedir derseniz şöyle söyleyeyim. Mecliste geçen hafta bütçe yapıldı. Türkiye'nin bütçesi 1 trilyon 750 milyar. Sadece kur farkından, dövizle borçlanmadan kaynaklı, ilk günahtan kaynaklı olarak 84 milyonun sırtına 1 trilyonluk bir yük yüklendi. Peki bu ilk günahtı. Bunun bir bedeli var ama ikinci ve daha büyük bir günahla devlet milletin karşısına çıktı. Devletin ve ekonominin ve Türk lirasının garantisi Amerikan doları oldu. Artık her şeyin garantisi, her şeyin endekslendiği Belge Amerikan doları. Beyefendi de ne diyor? Çok yerli, çok milli. Herhalde bunların aklına yerlilik deyince Amerika'daki Kızılderililer geliyor. Onlara da yerli denir bilirsiniz. Erdoğan'ın yerlilik anlayışı Amerika'da Kızılderililere atfedilen yerliler anlayışından ibaret. Öyle anlıyoruz. Dolara Türkiye ekonomisini bağlamak ne demek? Dolara ekonomiyi, fiyatları bağlamak vahim bir tablo. Şimdi insanlık tarihinde zenginden alıp yoksula verme var. Bu var. Fakat yoksuldan alıp zengine verme resmi olarak çalıp çırpma zaten var ama resmi olarak devlet yoksuldan alıp zengine verme projesini ve projeksiyonunu hayata geçirdi. Şimdi Maliye Bakanımız, Hazine ve Maliye Bakanımız geçen gazetecilerle konuşurken ekonomi gözlerdeki ışıltı demiş. Kuralı, kaideyi bir kenara bırakmış. Kendisi pozitif olarak gazetecilere böyle bir görüntü veriyor ve gözlerime bakın, gözlerimdeki ışığa bakın diyebiliyor. Şimdi ayın 20'sinde bir sürü insanın gözünde ışıltılar parladı, evet. Faturasını milletin ödeyeceği bir avuç azınlığın gözlerinde büyük bir ışıltı gördük. Ziraat Bankası Genel Müdürü'ne göre 1 milyar dolar. Bir başka bankanın genel müdürüne göre 1 milyar 750 milyon dolar para o gece döviz, o gece yüksek kurdan bozuldu. Şimdi 12,5 lira olan dolar o gece 17-18 liradan bozuldu. Bu ne demek? 1 milyon doları 18 liradan bozduran, mutlu, gözlerinde ışık saçan insan sabah 13 liradan doları geri aldı ve bir gecede 1 milyon doları olan için söylüyorum 384 bin dolar artı bakiyeye geçti. Bunların gözlerinde ışık var. Bunu 1 milyar dolar olarak düşünürseniz o gece ayın 20'sinde Bakanlar Kurulu sonrası yapılan açıklama öncesinde ve ertesinde 384 milyon dolar birileri havadan para kazandı.
Peki bu zarar, bu fatura kime? Bu da 84 milyona. Değerli arkadaşlar, şimdi birinci günah dövizle borçlanmaydı. Hatta sadece o değil, otoyol, hastane, köprü, havalimanlarının inşaatlarının döviz garantili olarak verilmesiydi. Döviz garantili geçiş, yatış, kalkış, iniş garantisi verilmesiydi. Şimdi vadeli mevduata döviz garantisi geldi. Bu da ikinci günah. Ve bedeli birincisinden çok daha ağır bir günah. Birinci günahın bedeli, tekrar söylüyorum, Sade 2021 yılı için 1 trilyon TL. Bütçenin yarısından fazla. Bu günahın bedeli ne dersen, bizim çocuklar onu hesaplayamıyor. Bu daha büyük risk taşıyan bir günah. Şimdi peki dövize kur korumalı TL vadeli mevduata döviz garantisi veriyorsun. Adamın bankada parası var. Diyorsun ki sen bu parayı dövize çevirirsen hem faiz alacaksın hem kur yüksek olursa farkı alacaksın. Her şeyi dolara bağladı. Erdoğan, asgari ücret de dolara bağlayıver bir zahmet. Emekli maaşlarında şimdi açıklanacak dolara bağlayıver bir zahmet. Memur maaşlarına yapılacak zammı da dolara bağlayıver bir zahmet. Pes ama yani. Burası bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türk parası bu devletin ve milletin namusudur, şerefidir. Bir ülke kendi parasını bu kadar ayaklar altına alabilir mi ya? Alınır da buna kimse itiraz etmez mi? İtiraz zor. Şimdi biraz sonra ona değineceğim. İtiraz edenlere artık Cumhurbaşkanı çok kaba, çok yaralayıcı laflar etmeye başladı. Değerli arkadaşlar, <clears throat> şimdi vatandaş mama alacak, un alacak, et alacak, süt alacak, ayçiçek yağı alacak, vergi verecek. Araba alacak, buzdolabı alacak, televizyon alacak, alabilirse vergi verecek. Kaç kişi yapacak bunu? 83 milyon, 84 milyon vergi verecek. Sonra ben bu vergiyi nereye koyacağım? Cebine koyamazsın. Allah bilir. Hazineye koyacağım. Koydum hazineye. Sonra bankalarda vadeli mevduatı olan TL ve döviz cinsinden insanlara diyorum ki dövizi TL'ye çevir, farkı ben sana vereceğim. Nereden vereceğim? Hazineden. Kime vereceğim? Türkiye'de bankalarda 100 bin liranın üstünde vadeli mevduatı olan 1 milyon insan var. 1 milyon liranın üstünde parası olan bankalarda da 360 bin insan var.
Diyor ki siz aman bu parayı TL'ye çevirip bankada tut. Ben 84 milyon yoksuldan toplarım. Senin kaybını telafi ederim hazineden. Burada. Nereye? Bir avuç azınlığa. Bu olmaz. Bunu Türkiye 70'li yıllarda yaşadı. Daha sonra Özal bunun nasıl ağır bir bedel getirdiğini yıllar sonra kamuoyuyla paylaştı. DÇM deniyordu o zaman. Biz gençtik, hatırlıyoruz. DÇM, dövize çevrilebilir mevduat. Arkadaş, hakkaniyet, adalet, insaf yok bunda. Tekrar söylüyorum. Benim bankada param var. Döviz cinsinden param var. Vadeli TL'ye çeviriyorum. Döviz artarsa faiz alıyorum. Artarsa da farkını hazineden alıyorum. Hazine ne ya? Hazine dediğin senin garip kurabanın vergi yoluyla aldığı her mala ödediği KDV, ÖTV yoluyla buraya koyduğun, biriktirdiğin para. Senin ne hakkın var bunu bir avuç azınlığa aktarmaya? Yani garibanın döviz sahibini fonladığı bir rejim başlıyor. Ya eskiden zenginler bu <clears throat> döviz vesaire iş yapıp çok zengin olanlar fakir fukaraya sadaka dağıtırdı. Şimdi gariban zengine sadaka dağıtacak arkadaşlar. Garibandan zorunlu sadaka alınarak zenginin zenginliği korunacak. Biz eğer dövizle, dolarla, kurla ilgili bir ayarlama, dengeleme yapılacaksa, bak 2021'in başında asgari ücret kaç liraydı, şimdi kaç lira dolar bakımından? Bunu dengele. Yok. Fakir fukaradan alırım, bir avuç zenginin zenginliğini devam ettirmesine fırsat veririm. Yol veririm, imkan veririm. Ne uğruna? Kuru dengelemek uğruna. Böyle kur dengelenir mi? Böyle kur dengelenmez. Ben iktisatçı değilim. Ama tekrar söylüyorum. Ekonomi kural kaide işidir. Trafik gibidir. Kural uymazsan toslarsın duvara. Ya da uçuruma fırlarsın. Bunu bilmek için alim olmaya, iktisat fakültesini bitirmeye gerek yok. Bu manzara, bu yaklaşım zenginin zenginliğini korumak, fakiri daha fakir yapmak mantığıdır. Nas deyip duruyor Erdoğan. Dinin hiçbir emrinde, hiçbir ayetinde, peygamberimizin hiçbir sünnetinde zengini zenginleştirmek için fakiri daha fakir yapmak diye bir kavram ve kural yok.
Hazine bu açığı nereden kapatacak kardeşim? 84 milyonun harcamalarından ödediği vergilerle kapatacak. Hazinenin başka bir geliri yok. Hazineyi millet doldurur. Hazineyi millet tamamlar. Çalıştığından, emeğinden, alın terinden vergi olarak, KDV olarak, ÖTV olarak farklı şekillerde hazinenin kasası dolar. Beyefendi de hazinenin kasasını bir avuç azınlığa onların zenginliğini sürdürebilir kılmak için dağıtacak. Bu Allah'tan korkmamak, kuldan utanmamaktır. Şimdi Eylül 2021'de politika faizi %19'dan bugün itibariyle 14'e indi. Güya hani faizi indireceğim diye tuttu diye beyefendi. Ben soruyorum burada. Beyefendi faizi güya politika faizi olarak indirdin. Ticari kredi faizleri, tüketici kredi faizleri indi mi? Dolar %52 değer kazandı. Hiçbir tüketici kredi faizi, ticari kredi faizi ve hazine iç borçlanma faizi inmediği gibi ortalaması bunların %20. Beyefendi diyor ki politika faizi %14'tür kardeşim. Nokta. Bugün bir nokta daha koymuş. Reel hayatta bütün faizler 20 ve üstünde. Ne yapıyorsun bu durumda sen? Merkez Bankası ne işe yarar? Merkez Bankası'nın görevlerinden birisi de fiyat istikrarını sağlamak, düzenlemek, korumak. Yok. Bir fantazi uğruna, bir inat uğruna Türkiye bir ateşe atıldı. Ben buradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruyorum. Politika faizinin 5 puan indirmenin ne işe yaradığıyla ilgili, bakın ne işe yaradığıyla ilgili peş peşe 3 cümle kursun, ben bütün iddialarımı geri çekeceğim. Tekrar ediyorum. Erdoğan, politika faizlerini 3 ayda 5 puan indirdin. Sorum şu, bu ne işe yaradı? Ne işe yaradı? Bundan sebep ne oldu? Çık, doğru dürüst 3 cümleyle bunu bize açıkla. Aslında aklıma şu geldi. Erdoğan, Maliye Bakanı ve Hazine Merkez Bankası Başkanı bir araya gelsin. Bir araya gelsinler. Ve meşhur Ağa Maraba fıkrası hikayesindeki tabloyu bir düşünsünler.
Üçü bir araya gelsin. A maraba fıkrasını bilmiyorlarsa bilen birinden dinlesinler diye tavsiye ediyorum. Şimdi hakikaten üzülüyorum şuna, milletin aklıyla ve haliyle alay etmek bunlarda bir tutkuya dönüştü. Nurettin Nebati diyor ki, fiyat indirmeyenler nasıl bir Hazine Bakanlığı olduğunu anlayacak diyor. Dolar düştü, fiyatlar insin. Peki Nebati, Sayın Bakan, bak bu, ben üstüne notlar aldım ama 21.12.2021 tarihli 4938 sayılı Cumhurbaşkanı kararına ek karar. Salı gün çıkmış bu. Bu özetle diyor ki, dolar düştüğü için akaryakıt fiyatlarındaki indirimler pompaya yansımayacak, ÖTV'ye aktarılacak. Bakan tehdit ediyor, diyor ki fiyat indirmeyenlerle nasıl bir Hazine Bakanlığı olduğunu göstereceğiz diyor. Bizim uzmanların hesabına göre dolar 17 lirayken mazot, benzin 11.68'di. 11 lira 68 kuruş. Şimdi doları 12,5'tan hesaplarsak bugün mazotun, benzinin 9,5 liraya düşmesi lazım. Bugün indirmen lazım. Ama bu Cumhurbaşkanı kararıyla bunu indirilemeyeceğini, farkın ÖTV olarak tekrar devlete çekileceğini beyan ediyorsun. Bu nasıl iş ya? Fiyat indirmeyenlerle hesaplaşacağım diyorsun, tehdit ediyorsun. Sen dolardaki düşüşten dolayı akaryakıt fiyatlarında indirim yapılmayacağını, düşüşten kaynaklı farkın, pozitif farkın ÖTV olarak tekrar hazineye gireceğini söylüyorsun. Yani benim dediğime geliyorsun. <coughs> Vatandaş ÖTV olarak, KDV olarak mazot, benzin alacak, fahiş fiyattan alacak, buraya koyacak. Sen bunu hazineden 360 bin kişinin kur farkını kapatmak için kullanacaksın. Bu milleti aptal yerine koymaktır. Bari kimseyi tehdit etmeyin. Fiyat indirecekseniz önce siz indirin. Dolar düştü. Hava atıyorsunuz. Dolar çıkarken ne var bundan? Her şey yolunda diyenler şimdi dolar biraz düşünce göbek atıyor. Çıkarken de üzüleydiniz o zaman kardeşim. Çıkarken de göbek atıyorsunuz, inerken de göbek atıyorsunuz. Bu tavşan kaç tazı tut işine benzedi. Sabah dolar tazı, TL tavşan, akşam TL tazı, dolar tavşan. Maskaralık.
Bunun hiçbir ekonomik veriyle, ekonomik doktrinle, ekonomik bir tezle açıklanacak yanı yok. Bir ara dış güçler, dış güçler dediler. Hazine Bakanımız dış güç falan değil dedi. Ne o zaman? Ben söyleyeyim. Buz gibi beceriksizlik. Buz gibi inatçılık. Başka hiçbir şey değil. Şimdi beyefendi diyor ki, bugün konuşmuş. Buradan çalışmadan, yorulmadan para kazanan tüfeylilere sesleniyorum, asalaklara sesleniyorum. Başaramayacaksınız diyor. Çalışmadan, yorulmadan para kazanan senin bankalarında döviz ve TL'yi, yüksek miktardaki döviz ve TL'yi tutan ve kur farkı, kur manipülasyonlarıyla çalışmadan, yorulmadan milletin sırtında asalak gibi yaşayanlar. Onların hamisi sensin, ağababası sensin. Onlara diyorsun ki siz çalışmadan, yorulmadan para kazanacaksınız, korkmayın, ben hazineden alacağım, garip kurabadan topladığımı size aktaracağım diyorsun. Dalga geçer gibi bugün bir de asalaklara laf ediyor. Ya bu asalakları sen ürettin, sen. Ve Devlet Denetleme Kurulu'nu kur manipülatörleri için görevlendirmişti. Hatırlayın. Şimdi ben Devlet Denetleme Kurulu nasıl soruyorum? 20 Aralık gecesi Ziraat Bankası Genel Müdürü'nün iddia ettiği 1 milyar doları 17-18 liradan kim sattı? Sabah 13 liradan kim geri aldı? Bunları bir söyleyiverin. Buradan da tık yok. Daha öncesinde döviz çıkarken bu kur manipülasyonlarıyla bir gecede milyarların sahibi olanlar kimdir kardeşim? Millet perişan. Ekmek kuyruklarında, ucuz ekmek kuyruğunda millet. Ama tıpkı 128 milyar dolarda olduğu gibi bu manipülasyonlarla birileri olağanüstü zengin edildi. Açıkladığım program, pazartesi açıkladığı program amacına ulaşmış. Erdoğan'a buradan soruyorum. Pazartesi açıkladığım program bir gecede Türkiye'de 1,5 milyar TL'nin birilerinin cebine girmesidir. Bu 100 kişidir, 1000 kişidir. Ben bunu bilmem. Ama 10.000 kişi değil. Erdoğan'a soruyorum. Açıkladığın program başarıya ulaştıysa ekmeğin fiyatı ucuzladı mı? Akaryakıtın fiyatı ucuzladı mı? Unun, yağın, tuzun, gazın, yumurtanın, biberin, domatesin fiyatı ucuzladı mı? Yok. Böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlar, millet gerçekleri görüyor. Erdoğan kendisini eleştirenlere, kendisine biat etmeyenlere, kendisine karşı olanlara bölücü dedi, biliyoruz. Hain dedi, biliyoruz. İşbirlikçi dedi, biliyoruz. Terörist dedi, cibilliyetsiz dedi. Ağız alınmayacak başka kelimeler de söyledi. Şimdi malum geçenlerde yeni bir benzetme yaptı.
Kendisine karşı olanları, uyguladığı politikaları yanlış bulanları bir hayvana benzetti. Bu benzetme insani olmadı Erdoğan. Ayıp, edep dışı. Benim aylar önce, belki bir yıl var, Erdoğan'la ilgili yaptığım bir teşhisi bir kere daha doğruladı. Kendine karşı olanları bir hayvanın çıkardığı sesle ilişkilendirerek, benzeterek benim kendisiyle ilgili yaptığım bir tespiti bir kere daha doğruladı. Demiştim ki azmiyle çıktı, hırsıyla batıyor. Gücü kaybeden kontrolü kaybeder, itibarı kaybeden nezaketi kaybeder. Erdoğan maalesef bu süreçte nezaketi de tümüyle kaybetmiştir. Şimdi bu konuyla ilgili Merkez Bankası resmi gazetede bir tebliğ yayınladı. Bankalarda döviz olanlar bakımından. Hazine Bakanlığı da böyle bir el ilanı yayınlamış. Birikimlerini TL mevduat olarak değerlendiren vatandaşların kurdaki oynamalardan etkilenmeleriyle ilgili el ilanı. Ya bu devletsin sen. Bunu resmi gazeteye koyacaksın bir. Daha koymadı. Bunu yasal dayanağını ortaya koyacaksın iki. Bence bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yasal düzenleme yapılması, bir kanun çıkarılması gerekir. Üç. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Bak Merkez Bankası her şeye rağmen bankalarda döviz olanlarla ilgili TL'ye çevirmeleri halinde diye bir resmi gazeteye kendi kuruluş kanununa dayanarak bir şeyler koymuş. Maliye Bakanımız da el broşürü yayınlamış. Devletin ne kadar ciddiyetten uzak yönetildiğinin başka bir örneği de budur değerli arkadaşlar. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sorumuz varsa alalım, yoksa genel kurula gidelim. Buyurun. Ha, tamam. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar, iyi mesailer.